Arkadaşlar merhaba. Geçen hafta kurumumuzda yapılan Kafadengi Yayınları'nın ikinci T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soru. Yukarıda doğrusal yollardan oluşan bir yürüyüş yolu verilmiştir. Bu yollar ile ilgili bilgiler aşağıda verildiği gibidir. Aynı rengi boyalı yolların uzunlukları birbirine eşit. Kırmızı ve maviler birbirine eşit. O zaman ee, şu şuraya eşitse kırk beş, şurası da kırk beştir. Yani ee, kaç yapar? otuz iki, on üç. Kırmızılar da birbirine eşittir. O zaman burası da on üçtür. Açıortay oldu. Dik olduğu için taban açılar eşittir. Şu açıya da ne kalır? yetmiş yedi, seksen, doksan olur. Alfa açısı kimdir? A C yolu ile A B yolu arasında A C yolu ile A B yolu arasındaki C A B açısının ölçüsü demek ki yetmiş yediymiş. otuz ikinci soru. Hüseyin aşağıda iki kenarın uzunluğu verilen üçgen şeklindeki parkın çevresinde her sabah üç tur koşu yapmaktadır. Buna göre Hüseyin'in bir günün sonunda koştuğu toplam mesafenin metre cinsinden en büyük tam sayı değeri isteniyor. Şimdi şu bilinmeyen kenara x desek, e, üçgenin bir kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük olacaktır. bin dört yüz, farkından da büyük olacaktır. yüz. üç tur koştuğuna göre üç ile çarpıyorum. üç x, üç kere dört on iki, dört bin iki yüz. Şimdi e, şurası yani üç x kaç olur en, e, en çok? üç şey dört bin iki yüz yüz doksan dokuz. dört bin iki yüzde şunların top üç turu var. Onlar da koşuyor. üç yüz doksan dokuz, sekiz bin üç yüz doksan dokuz.
otuz üçüncü soru. Yukarıda verilen A B C üçgeninde B F C noktaları doğrusalmış. Yani B D diktir A C diyebiliriz. Açıortay var. üç var, dört var. A D nedir? Şimdi açıortayın üzerinden kollarına dikler çekilmişse o zaman birbirine eşittir. Hatta burası da x'tir. Burası nedir o zaman? üç, dört, beş. Şimdi A B D üçgeninde eğer açıortayın bacakları üçe beş ise kolları da ne olacak? Aynı oranda olacak. Veya A B D üçgeninde x yerine altı koyarsak altı, sekiz onu sağladığı için bir de açıortaya gerek yok. Cevap da hemen altı. otuz dördüncü soru. A B C üçgeninde şekil iki parçaya bölünmüş den gelen çizgiyle. B D E, B D E parçası, beyaz parça on beş ise boyalı bölge nedir? Hemen D C'yi birleştirin. Şu D köşesinden gelen oluşan D B C üçgeninde tabanlar birebir ise alanlar da birebirdir. Bu kırmızı çizgi en büyük üçgenin alanını ikiye altı şeklinde bölmektedir. ikiye altı. Şurası kaç? otuz. O zaman altının karşısında otuz varsa beş kat, beş kat da diğerinde olacak. Buraya da on ve taralı bölgeye yirmi beş diyebiliriz. otuz beşinci soru. D E B C'ye paralel. Paralel arasında açıortay varsa kesinlikle ne var orada? Z açı var. Şurası da çizgidir ve ikizkenardan dörttür. Diğerinde de noktadır. Bu da ikizkenardır. Şimdi e, A C'de beş demiş. Şurası da komple beş. Peki e, Thales ne diyordu bize? Paralellerin sol tarafındaki oran sağ tarafta da eşittir. Yani altıya dördün oranı kaça kaçtır? üçe iki. O zaman üç K'ya iki K diyebiliriz. beş K beş ise demek ki e, K birdir. Yani o zaman burası da ne yapar? iki yapar. Şimdi B C'yi arıyorum. Oraya da X diyelim. Temel benzerlik yapalım. altının onu oranı eşittir altının x'e oranı. X eşittir on.
otuz altıncı soru bir çokgen sorusu. Sekizgenin içerisine beşgen koymuşlar. Alfa açısı kaçtır? Şunlar nedir? Eşittir. Beşgenin bir iç açısı kaçtır? Hemen üç yüz altmışı bilmeyenler için beşe böldüğünüz zaman ne bulursunuz? yetmiş iki. Dış açıyı bulmuş oluyorsunuz. Dış yetmiş iki ise iç nedir? yüz sekiz. üç yüz altmışı sekize bölerseniz sekizgenin dış açısını kırk beş olarak bulursunuz. İç nedir o zaman? yüz otuz beş. O zaman şuradaki açıya ne kalıyor? yirmi yedi. sekiz daha otuz beş, yüz otuz beş. Peki şu da çift çizgi değil mi? Beşgenin bir kenarıyla sekizgenin bir kenarı ortak olduğuna göre sağ tarafta ikizkenar üçgen var. yüz seksenden yirmi yediyi çıkarırsak şu açıları bulmuş oluruz. üç, yüz elli üç. Onu da ikiye bölersek şu açıyı bulmuş olmaz mıyız? yüz ellinin yarısı nedir? yetmiş beş. Bir buçuk daha eklersek yetmiş altı buçuk. yetmiş altı buçuk. Bir iç açısı şurası kaçtı? yüz sekiz. Şey yüz otuz beş. yüz otuz beşten de yetmiş altı buçuk çıkarırsak beş, on dörtten çıktı sekiz, on ikiden beş, elli sekiz buçuk bulunmuş olur. otuz yedinci soru. Yukarıda bir kenar uzunluğu on santimetre ve kısa köşegen uzunluğu on iki olan, yani eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ne yapar? Ortalar. Şu, şuna, şu da şuna ve köşegenler nedir? Diktir. Kısa köşegen altı altı, buralarda o zaman sekiz sekiz. Bunlar kesilip altı, sekiz, on. Peki şurası da altı, sekiz olmayacak mı? E, burası sekizdi. Şuraya ne kaldı? iki. Şu beyaz üçgen ne oldu? Bir kenarı iki olan bir kare oldu. Bu da kaçtır alanı? dörttür.
otuz sekizinci soru. Bir paralel kenar görüyorsunuz. Açıortay var. Z'den dolayı burası noktadır. Paralel arasında açıortay varsa Z açı vardır. on beş ise A B, D C de on beş olacak. Buraya yedi kalacak. F C'nin F D oranı yedi bölü sekiz. otuz dokuzuncu soru. Bir restoranda içeceklerin içerisine düzgün altıgen prizma şeklinde buz kalıpları koyulmaktadır. Hazırlanan buz kalıplarının taban ayrıtlarından biri dört, yüksekliği de on iki. Bu kalıbın hacmi isteniyor. Hacim nasıl bulunur? Prizmanın hacmi taban alanı çarpı yükseklik. Peki taban alanı kime benziyor? Üstten bakarsanız altıgen. Altıgenin alanı nasıl bulunur? Bir kenarı dörtse köşegenlerini çektiğiniz zaman o altıgeni altı tane neye bölersiniz? Eşkenar üçgene bölersiniz. Bir eşkenar üçgenin alanı nasıl bulunur? A kare kök üç bölü dörtten. dördün karesi kök üç bölü dört. Yani ne çıkar? dört kök üç. altı tane var. yirmi dört kök üç. Taban alanı hacim yirmi dört kök üç. Yükseklik on iki. on tanesi iki yüz kırk. iki tanesi kırk sekiz. Ne yapar? iki yüz seksen sekiz kök üç. kırkıncı soru. Aşağıda verilen bir ayrıtın uzunluğu on birim olan bir küp var. Küpten belirtilen doğrultular, doğrultuda kesilerek şekil ikideki cisim elde ediliyor. Şekil birdeki A B on, E L H K'ya eşit ve iki birimmiş. O zaman burası nedir? sekiz. B M dört. O zaman burası da dört. Şurası altı. altı, sekiz. Şurası on olmuş oldu. Şu da ondu zaten küpte. O zaman burası ondur. Dolayısıyla burası da ondur. Şekil ikide elde edilen cismin yüzey alanı kaçtır? Şimdi şu yanlara bakalım. Burası yüz. Şurası iki çarpı on, yirmi. Şurası dört çarpı on, kırk. Şu arka tarafı ve alt tarafı yüz, yüz, iki yüz.
Nereleri kaldı? Şu e, ön taraf kaldı. Peki şurası neydi? sekiz, altı. altı kere sekiz, kırk sekiz bölü iki, yirmi dört. yüzden yirmi dört çıkarırsak şu bölgeyi bulmaz mıyız? O da ne yapar? yetmiş altı mı yapar? dört verdik seksen, doksan, yüz. yetmiş altı, yetmiş altıdan ne yapar? yüz elli iki. Toplayalım şimdi. iki, beş, dokuz, on, on bir. iki, üç, dört, beş. beş yüz on iki santimetre kare.